Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Ee, en son Clash Royale hesabımızdaydık ve ordumuz bu şekildeydi, destemiz. Şimdi sizinle kaldığımız yerden savaşlarımıza devam edeceğiz. Kupamızı yükseltip dereceli oynamaya başlayacağız inşallah arkadaşlar. Evet, savaşımıza geçelim. Savaştan önce like atıp abone olmayı unutmazsanız seviniriz arkadaşlar. İyi seyirler. Evet, on bin elli kupa. Bizden kupası azıcık yüksek bir arkadaşla karşılaştık. O da kulesi on beş seviye. Şöyle bir bakalım buna ne tepki verecek diye aynı yerden attık. Bu birazcık bizi şey yapacak. Şöyle bir havanla orayı bir az da olsa vurduk ve çok güzel. Evet, bayağı da vurduk aslında, yedi yüz kadar. Bu çok güzel, çok güzel oldu. Atıcıyı top arabasına çekip orada hemen onu alma imkanımız var. Varili çıkarttı elinden. Bu da güzel. Varili alacak oradan. Top arabası ona dönemedi. Güzel olsun. Şuradan onu burada kesip balona da bir buz büyücüsü atalım. Bir de yarasalarla balonu kulemize vurmadan çok güzel. Çok güzel kuleye vurdurmadık. Tekrar bir savunmaya havan atalım. Atıcı tehlikeli geliyor. Şuna bir oklar atalım. Boşa attık ama. Azıcık aldık hasarımızı. Atıcının taşı vurdu. Şuradan bir fıçı atalım. İksiri var, savunacaktır ama. Oduncu atarak yine bayağı vurduk arkadaşlar. Yanlış oynadı diye düşünüyorum. Ya da heyecan yaptı, bilmiyorum. Şuna bir yarasalar atalım ama iskelet kralımızı tuttu cehennem ejderi. Kuleye de vuruyorduk. Güzel, iki bin cana kadar düşürdük. Bu havanı saldırıda kullanacağım bu sefer. Şuradan bir top arabası atalım. Kuleye vurdurmayalım. Havan dikelim. Saldırımızı yapalım şimdi. Orada bir şey atmak zorunda, atmadı. O kule gitti. Bu tarafa oynayalım. Hemen buraya bir oklarımızı atalım. Çok güzel. Şuraya yarasalarımızı atalım. Biz sol kuleyi de alıyoruz arkadaşlar. Son anda bir varilini attı, evet. Buradan çetemizi çıkartalım. Oduncunun evrimi kalemize vurdu. Atıcıyı elinden çıkarttı. Şöyle bir atıcıya top arabası atalım. Çok güzel bir şekilde yanlışlıkla fişekçiyi öldürdük arkadaşlar.
Aslında varilini çıkarttı ve çok büyük bir hata yaptı. E biz sol kuleye bayağı vuracağız. Hatta belki alamadık ama olsun, almış kadar olduk. Zaten maçı kazandık arkadaşlar. Bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Yine aynı kupalardayız. Kendisinin Kral Kulesi on beş seviye ama Prenses Kuleleri on dört seviyede kalmış. Muhafızlar oynuyor. Muhafızlar oynuyor. Arkadan bir çeteyi bölelim. Bu tarafa, şuraya bir oklar çok güzel çalışır. Buraya bir iskelet kralımızı atalım. So, sağdan mızraklılar bir tane vurdu. İskelet fıçımız da vuracaktır. Çok güzel. Balıkçıyı neden attı bilmiyorum ama bayağı vuracak. Hemen bir savunmaya havan atalım. Bir buzcu atalım. Ve kulemize vurdurmadık. Burada bir çeteyi bölelim. Bu tarafta yarasaları çalıştıralım arkadaşlar. Güzel. Biraz vuracak. Öne geçecek. Evet. Buradan fıçıyla yine bir denememizi yapalım. Öne geçmedi. Güzel. Güzel. Öndeyiz hala. İskelet ejderlerine oklar atalım. En azından bir tanesini alalım. Kulenin canını bayağı bir düşürdük arkadaşlar. Evet. Havan attık. Şuradan bir balonumuzu atalım. Çeteyle oduncuyu indirip yarasalarla balonu alacağız arkadaşlar. Evet. Güzel. Fişekçi orada tüm her şeyimizi aldı. Son elli saniye var. Şöyle bir atak deneyip üstüne bir de havan atarsak cevabı olacak mı acaba? Güzel. Şuradan buzcuyu da çalıştırdığımız gibi o kuleyi aldık arkadaşlar. Çok güzel. Buradan bir çetemizi atalım. O kulemize vurdurmayalım. Şuradan gelmedi. Çok boşa bir oklar attık arkadaşlar. Evet. Şuradan bir savunmamızı daha atalım havanımıza.
Bir buzcumuzu atalım. Çetemizi atalım arkada. Hayır, son on saniye, sekiz, dayan, yapma be. Bu kötü oldu arkadaşlar, son saniye. Soldan hemen saldırıp oraya atağımızı da almamız lazım. Biraz bekleyelim. O Pekka vurmayacaktır. Şuradan bir havan atalım savunmaya. Muhafızlar geliyor. Şunu bir çıkartalım arkadaşlar elimizden. Şuradan atalım. Aslında bu bizim işimize gelir. Şuradan top arabasıyla orayı önden keselim. Çok güzel, hasar almadık. Oraya yarasalar değil, o düştükten sonra yarasaları atalım. Oraya alalım. Bir iskelet ejderlerin en azından birini çıkartalım. Kazandık arkadaşlar. Çok güzel. Bir sonraki maçımıza geçelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, e, rakibimizi bulduk. Solar diye bir rakibimizle karşı karşıyayız. Mezar taşı ile başladı. İskelet kralımızı atalım. Yükünü dolduralım. Arkasına buzcumuzu bırakalım. Top arabasıyla önden iskeletlerimizi keselim. Özelliğimiz çalışırsa güzel olur. Bir iskelet fıçımız orada çalışacaktır. Tekrar mezar taşı döndü ama çok güzel top arabamız mezar taşını indirdi. Evet, hem top arabası, top arabası kulede şu an. Bir oklar atalım. İskelet ejderlerinden birini indirelim arkadaşlar. Çok güzel vurduk kuleye. O vurmayacaktır zaten. Onu da boşuna attık. Evet. Savunmaya havan atalım. Biraz bekleyelim, iksirimiz de olsun. Çarpması evrimliymiş arkadaşlar. Şuradan çeteyi bölelim. Top arabasıyla Valkyrie'yi karşılayalım.
Cehennem ejderleri ne şu an pek bir şey yapamıyoruz ama iskelet kralımızı atalım. Arkasına buz büyücümüzü atalım. İskelet ejderlere havan oynuyormuş. Çok güzel. Şuradan bir atak deneyelim arkadaşlar şimdi. Çetemizi de basalım. Kralımızın yeteneğine basalım diyecektim. Lakin evrimli Valkür attı. Bu sefer biraz sert geliyor. Önde karşılamamız lazım. Hmm. Yarasalarımızı da iskelet ejderleri attı. Kötü yakalandık. Havanımızı atalım. Aslında yakalanmadık arkadaşlar. Havanımız kulede. Burada bir oklar çalışır. Çok güzel. Çok güzel savunduk arkadaşlar. Fıçımızı atıyoruz önden. İksirini bitirdi. Evet, iksiri yok şu an ve o bayağı vuracaktır orada. Çarpması da yok elinde şu an. Evet ve kazandık arkadaşlar. Kazandık. Evet. Evet arkadaşlar. Kupa kasmaya devam ediyoruz. Bugünlük bu kadar maçımız yeterli. Kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.